Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. İş, kariyer, eğitim konulu güncel videomuzda tekrardan sizlerleyim. Bu videoyu zaman buldukça tekrarlamaya çalışıyorum diğer kolektif videoların yanında. Ee, çok fazla izlenmesi olmasa bile bazı kişilere faydalı olduğunu bildiğim için. Şimdi güncel olarak şu anda siz bu videoyu tabii ki ne zaman izlerseniz o zamanın sizin için güncel enerjilerini içeriyor olacak. İş konunuzda ya da bu eğitim konunuzda, kariyer, para, finans konularınızla alakalı sizi neler bekliyor veya siz nelere dikkat etmelisiniz? Bu alandaki enerjiler, potansiyelleriniz nedir? Yine bu konsepte bir açılım gerçekleştireceğiz ve iki adet deste var. Hangisinin enerjisine çekiliyorsanız o desteği seçebilirsiniz veya ikisini de izleyip daha çok şu anda hayat akışınız içerisinde olan durumlarla daha çok benzerlik gösteren desteği de dinleyebilirsiniz. Evet, ilk desteğiyle hemen başlıyorum. Şimdi kırmızı desteği seçenler, bu desteğe odaklanacak olanlar için şu andaki mevcut durumunuza hemen bir bakalım. Değnek Prensi, Şeytan ve Adalet kartı. Şimdi burada bu desteğe uyumlanacak olanlar biraz saplantılı bir biçimde bir şeye takılmış olabilirler. Burada şeytan ve adaletin yan yana gelmesi bana şunu hissettirdi. Yani iş konunuzda ya da eğitim konunuzda, her durum, şu anda hangi durumdaysanız burada sanki size göre bir şeyin olması gerekiyor, gerçekleşmesi gerekiyor. Ama bunu biraz saplantılı bir biçimde istiyor olabilirsiniz. Yani gerçekten de kendinize bir konuda haksızlık yapıldığını düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten de haksızlığa uğramış kişiler bu desteğe çekilmiş olabilir. Ama buradaki hak, hukuk, adalet, ben şu kadarını verdim, karşılığında bu kadarını almam gerekir. Ya da ben bu işe bu kadar emek verdim, bu beklentiye girdim, karşılığında bu olması gerekiyordu veya gerekir gibi kendi kafanızda kurmuş olduğunuz adalet terazisi dengesinde biraz takıntı durumu söz konusu olabilir. Uçlara gidiyor olabilirsiniz bu konularda. Ee, şu anki mevcut durumunuzu öncelikli olarak ya da mesela bir öğrencilik hayatıysa çok takıntılı bir biçimde bir üniversite, bir bölümü, bir şeyin size çok iyi geleceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ee, burada biraz uçlara gitme var. Yani sağlıksız düşünme durumu söz konusu veya kendini oraya hapsetmişsiniz. Belki doğru düşünüyorsunuz ama kendinizi kendi kafanızda kurduğunuz dengeye hapsetmişsiniz ve bundan başka şekilde olayların vuku bulmasına, akışa girmesine çok müsaade etmiyor olabilirsiniz. Bunu biraz farkında olmadan engelliyor olabilirsiniz.
Ya da burada belki yeni bir işe başlayacaksınız, yeni bir eğitime başlayacaksınız veya bir hobinizi belki hayata geçireceksiniz. Geçmişte çok emek verdiğiniz bir şeyin yıllar sonra karşılığını alacağınız bir durum yaşayacaksınız belki. Ama burada acaba aldatılır mıyım, aldanır mıyım, e, kime ne kadar güvenebilirim gibi konularınız yine aynı şekilde şu anda hali hazırda gündeminizde olabilir gibi gözüküyor bu ilk desteği seçenler için. Ama dediğim gibi bunu yapan eğer sizseniz, e, açıyı biraz daha düzeltelim. Eğer bunu yapan sizseniz buraya çok fazla bu kadar odaklanmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Ama diyorsanız ki benim çevremde şu anda bu tarz insanlar, enerjiler söz konusu veya olabilir. Buna biraz dikkat etmem gerekiyor. Burada gene biraz uçlara gitmemeye özen göstermeniz lazım. Sizin e, gerçekten de burada bir gelecek hayaliniz olabilir. Bakın bir maddi zenginlik beklentiniz olabilir ki gene bu durum geldi. Yani sanki bir yerden bir alacağınız mı var ya da e, bir konuya emek verdiniz, bunun karşılığını mı almayı bekliyorsunuz? Bu çok parasal maddi bir şey gibi gözüküyor. Gerçekten bir parasal bir meblağ elinize geçmesi gerekiyor olabilir. Benim yaptığım emeğin ya da sarf ettiğim çabanın karşılığı şu kadardır deyip kendinizi orada gerçekten inatçı bir şekilde e, sabit tutuyor olabilirsiniz. Ya da gerçekten çok güzel bir gelecek hayal ediyorsunuz ama bunun için elinizde bazı fırsatlar, bazı belki maddi fonlar geçmesi gerekiyor. Bunu herhangi bir kişiye bağlıyor olabilirsiniz. Herhangi bir olaya bağlıyor olabilirsiniz. Yani dediğim gibi buradaki olay, siz şu anda gerçeği ya doğrusunu da düşünüyor olsanız, yanlış da bakıyor olsanız buraya fazla takıldığınız için belki başka ihtimalleri görememe durumunuz e, söz konusu. Yani çok farklı şekillerde de belki sizin bu istekleriniz gerçekleşebilir veya bu beklediğiniz e, karşılığı alabilirsiniz. Ama siz biraz burada şu an sınırlarınızı, ihtimallerinizi, size akacak enerjileri biraz daraltıyor olma potansiyeliniz var. Yani daha doğrusu bunlar ihtimal dahilinde. Bunlara biraz dikkat edebilirsiniz eğer gerçekten böyle bir enerji içerisindeyseniz. Ya da burada e, gerçekten de sizi aldatacağını, yanıltacağını düşündüğünüz bir figür, bir insan varsa da e, bu, bu kişiden gelen yardımı, desteği gerek sözel gerek maddesel e, kabul etmeli miyim, etmemeli miyim noktasında bir ikilem yaşıyor olabilirsiniz. Bir yandan da bunun hakkınız olduğunu düşünüyorsunuz. Bu kişiden size bir şeyler gelmesi gerektiğini düşünüyorsunuz, maddi veya manevi. Ama bir yandan da belki bu insana güvenemediğiniz için bunu kabul edip etmemek konusunda kararsız kalabilirsiniz. Ama bir tarafta da geleceğiniz ve istekleriniz veya hayalleriniz söz konusu olabilir. Burada gene bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor mu? Eğer böyle bir durumunuz varsa evet gerekiyor. Yani bu düşündüğünüzde haklı olabileceğinizi çünkü kartlar gösteriyor yine aynı şekilde. Peki sizi bekleyen veya bekleyebilecek gelişmelere bir bakalım.
Zaten o kadar uyumlu geliyor ki bakın sizin gerçekten yatırım yaptığınız, emek verdiğiniz bir şeyin karşılığını beklediğiniz bir durum varsa bunu bir süre daha bekleyeceksiniz gibi gözüküyor. Ve daha sonrasında eğer evet elime bu maddi imkan geçti ya da buradan karşılığını aldım, bir şehir değişikliği, iş değişikliği, bir yeri terk ediş, bir yere arkayı dönme ve yeni ufuklara doğru gitmek gibi bir planınız varsa bunu gerçekleştireceğinizi görüyorum. Hatta bu plan programı herkesten saklıyor, gizliyor olabilirsiniz. Şu an bulunduğunuz durumda sadece emeklerinizin karşılığını almak için duruyor. Ee, ama aslında siz çoktan kendi iş dünyanızda başka işlere, başka eğitimlere, başka hayat, şehir, belki hayat planları içerisinde kendi kafanız içerisinde zaten girmiş olabilirsiniz. Böyle bir planlamanız varsa çok dışarıya yansıtmadığınız, etrafınızdaki insanlara çok paylaşmadığınız bunu gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor. Ama böyle bir zaten niyet içerisinde olup da arka planda bu videoyu izleyenler için evet bunu gerçekleştireceksiniz. Yani burada beklediğiniz maddi şey gelecek olabilir. Bu eğitimsel bir şeyse beklediğiniz gibi bir şeyler olacak olabilir. Ee, zaten ben de bunu bekliyordum, artık daha rahat hareket edebilirim deyip gerçekten de kendinize bir yer değişikliği, bir iş değişikliği, bir hayat değişikliği yapacak olabilirsiniz. Yani bunu gerçekleştirecek olabilirsiniz. Ama benim hiç böyle bir niyetim yoktu. Nereden çıktı bu tarz durumlar diyorsanız da siz burada emeğinizin karşılığınızı veya dediğim gibi biraz saplantı geliştirmiş olabileceğinizi en başta söylemiştim. İlla da bu şekilde olsun, İlla bu miktar gelsin bana veya şu şekilde gelsin, bu insandan gelsin, buradan gelsin diye takıntılı bir şekilde adalet beklentinizi tek bir noktaya sabitlediğiniz için beklediğiniz tarzda gelmeyip bulunduğunuz işten ayrılma ya da bulunduğunuz beklentiyi artık gerçekten terk etme, vazgeçme gibi durumlarınız da burada gözüküyor. Aynı zamanda ikinci senaryo olarak, çünkü burada bir ermiş ve kupa sekizisi, yani ilk basamakta ermiş. Biraz yalnızlaşıyorsunuz ilk aşamada veya kendi içinize kapanıyorsunuz. Bu beklediğiniz şey uzun müddet daha beklemek zorunda kalacağınız için belki de. Ve daha sonrasında burada bir gidiş görüyoruz kupa sekizlisiyle. Yani bu ısrar ettiğiniz bir eğitim, bir alan, bir bölümse bundan vazgeçebilirsiniz. Israr ettiğiniz bir işse, bir hayalse, bir yatırımsa bundan vazgeçebilirsiniz. Ha, burada şu an kartlar şunu söylemiyor yalnız bakın. Ee, bunun karşılığını almayacağınızı söylemiyor. Siz daha henüz almadan çok e, bekledim ve artık olmayacak deyip siz vazgeçip gidebilirsiniz. Yani daha henüz alacak mısınız, almayacak mısınız? Buna dair bir şey görmedik burada.
Ya burada arkadaşlar tam beklediğiniz gibi gerçekleşmeyecek bir takım durumlar. Ama ya dediğim gibi siz öyle beklediğiniz, kendinizi ona fokusladığınız için aslında birazcık olaylar dramatize olacak burada. E ve o yüzden de hani ben artık bir şeyleri değiştirmeliyim deyip bir yerlere, bir duruma, bir şeye arkasını dönen kişiler var burada. Bu desteği seçenlerde. Ha, ilk ihtimalden gidecek olursam da e, bir insandan gerçekten de bir yardım, bir destek bekliyorsanız, hakkınız olan bir şey varsa bu kişiden de çok beklediğiniz tarzda bir destek görmeyi, gerçekten destek görüp beklediğiniz tarzda görmeyebilirsiniz. Veya bu insan sizi daha da fazla bekletebilir gerçekten bekliyorsanız da. Ve siz artık ben bir şeyleri değiştirmeliyim, eğer bir şans yakalamak, gerçekten bir fırsat yakalamak istiyorsam şu anki durumu bırakmalıyım. Şu anki duruma emek de vermiş olsam, dizdiğim kupalar da olsa arkamı dönmeliyim cesareti göstereceksiniz ki gerçekten de bunu yaptığınızda bakın on bir rakamıyla hayattan, sistemden bir şans yakalayacak olabilirsiniz. Belki de e, dediğim gibi kitle, kendinizi kilitlediğiniz bu yerden sizin biraz aslında özgürleşmeniz gerekiyor. Belki evren, sistem size bir bolluk, bereket sunacak, bir imkan sunacak ya da istediğiniz bir eğitim, kariyer varsa bunu sunacak ama sizin şu anda beklediğiniz yere ya yanlış yerden bekliyorsunuz ya da e, buraya fazla bağımlı olmuşsunuz, fazla takıntılı olmuşsunuz. Sanki buradan gelmezse başka hiçbir şekilde olmayacak gibi bir enerjiye geçmişsiniz ve o yüzden de böyle bir süreçten, yani şöyle bir süreç yaşayıp en sonunda da gerçekten biraz bu duruma arkanızı dönüp ama beklediğiniz şans ve fırsatı e, bir şekilde bu arkanızı dönmeyle, bu vazgeçmeyle yaşayacaksınız gibi de gözüküyor. Ama burada bir süreç var. Yani bu desteği seçenlerin bir aşaması, bir zamanlaması, bir süreci var gibi gözüküyor açıkçası. Yani şu anda iş, eğitim, kariyer durumlarında tamamen en yoğun enerjiler bu şekilde geldi diyebilirim. Hayatınızda bir değişim olacak. Bir şeyden siz bakın özgürleşiyorsunuz ama bunun zaten olması gerekiyor. Eğer gerçekten de bu videoyu böyle bir şey için dinliyorsanız şu anlattığım süreçleri hiç yaşamadan şimdiden eğer bunu özgür bırakırsanız da gene sizin faydanıza olabilir. Enerjileri biraz daha rahat bırakırsanız. Bekledim, bekledim, biraz daha beklemek, ondan sonra olmayacak böyle deyip vazgeçmek, değişime gitmek gibi süreçleri uzatmaktansa daha kestirmeden şimdiden şu son karta da gelebilirsiniz. Eğer gerçekten uyumlanıyorsanız e, beklentilerinizi evet beklemeye devam edin ama beklediğiniz kanalları, kişileri, insanları, yerleri, yatırımlara e, kendinizi fokuslamayın. Yani sadece oradan gelecekmiş gibi düşünmeyin. Kesinlikle bu açılımın size ilettiği mesaj bu şekilde oldu arkadaşlar. Belki bazılarınız gerçekten eline bir para geçecek, bir miras geçecek, bir hak hukuk durumu çözülecek ve gerçekten özgürleşecek de olabilirsiniz yani burada. Uzun zamandır beklediğiniz bir şeyde bir özgürleşme yaşayacak olabilirsiniz. Ama ilk anlattığım senaryo bana çok daha e, yoğun geldi diyebilirim. En azından şu an güncel enerjilerde açılımınızın bize aktardığı mesajlar bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım sizin iş, eğitim ya da kariyer durumunuzda şu anda güncelde nasıl bir pozisyonda gözüküyorsunuz? Hangi enerjiler şu anda hayatınızda aktif gözüküyor? Kupa Şövalyesi, Joker. Burada bir fırsat kapınıza kadar ya gelmiş ya da gelmek üzere diyebilirim. E, zaten siz de uzun zamandır ya da uzun zamandır demeyeyim de zaten siz de son zamanlarda biraz böyle olayları iyiye gideceğini hissedip ya iş konunuzda ya eğitim ya da bir e, şu an hayatınızda bir girişimde belki bulunmak istiyor da olabilirsiniz. Bu konularda böyle stresli, kaygılı olmak yerine içgüdüsel anlamda gerçekten bir şeylerin yakın geçmişe oranla gelecekte ya da yakın gelecekte daha iyiye gideceğini sanki hissediyor. Bunu öngörüyor ve kendinizi biraz böyle hayatın güzelliklerine, fırsatlara, olanaklara bırakmış olabilirsiniz. Yani bakalım nasıl fırsatlar karşıma çıkacak ya da bakalım şu durum nasıl ilerleyecek, ama bunu böyle stresli ve endişeli bir biçimde değil dediğim gibi. Buradaki Joker kartı bize çok fazla tasasız bir enerjiyi ve yeniyi keşfetme, yani karşıma ne çıkacak, nasıl bir oluşum içerisine gireceğim ya da şu anki mevcut durumum daha da iyi nasıl ilerleyecek, ama sanki burada daha da iyiye gitme var. Yani çok stabil bir işiniz, bir kariyeriniz, bir eğitiminiz bile olsa en azından orada geçireceğiniz zaman bundan keyif alma enerjiniz de olabilir. İşte veya eğitimde bir değişim olmayacak bile olsa. Sanki burada daha iyi bir duruma doğru gideceğinizi, daha iyi bir vizyonlanmaya doğru, bir planlamaya doğru ya da bir hayat görüşü içerisine doğru gideceğinizi düşünüyorsunuz ya da hissediyorsunuz, böyle söyleyebilirim. Yakın bir geçmişte buna dair bir takım sinyaller de hayatınıza gelmiş olabilir. İlgilendiğiniz konularda yersiz, sebepsiz, plansız yere birileri size bir takım fikirlerde bulunmuş olabilir. Aslında şunu şöyle yapsan ya da şu konuda şöyle bir şey yapabilirsin demiş olabilir size. Ya da zaten oturmuş bir kariyeriniz, bir işiniz varsa da bununla alakalı, insan ilişkileri alakalı bir takım durumlarınız varsa belli iyi sinyaller aslında ya almışsınız dediğim gibi e, ya da almak üzeresiniz. Yani buradaki enerji pozitif geldi çünkü bu ikinci desteği seçenler şu anda hayatında ya iyi bir durumdalar hissediş anlamında ya da çok iyi bir duruma doğru gerçekten de gidiyorlar. Bir plan, planınız, bir projeniz varsa e, bununla alakalı daha derin bir yapılanmaya doğru gireceksiniz özellikle. Yani e, atıyorum bu iş açmak olabilir, kendi içinizde yeni bir proje geliştirmek veya bir şeyi biraz daha geliştirmek olabilir. Bunun üzerine iyice çalışmalar yaptığınızı, belki bir takım fizibilite çalışmaları olabilir, planlar olabilir, taslaklar oluşturmak olabilir. Yani bunlarla haşır neşir olacağınız bir döneme doğru da giriyor olma ihtimaliniz var ve gerçekten de kendinizi iyi hissedeceğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz. Burada bu eğitimse de Ee, önünüze güzel seçenekler çıkıyor. Ya belki insanlar size diyecek ki şöyle bir bölüm de var ya da şöyle bir şey düşünebilirsin ya da mezun olduğunda şunu yapabilirsin. Yani böyle geleceğinize baktığınızda burada karamsar bir gelecek görmüyorsunuz. Değnek ikilisi kartında burada bir şekilde ihtimalleriniz var. Ya da hiçbir şey şu an yoksa bile ihtimaller var olabilir e, enerjisi var burada açıkçası. Kesinlikle karamsar, karanlık bir gelecek yok. Hatta öngörüleriniz de olacak gibi gözüküyor dediğim gibi. Veya size öngörü, vizyon veren e, kişiler, insanlar veya durumlar olacak burada. E, bu desteği seçenlerde. Evet, burada e, bir aile desteği de görebilirsiniz. Veya aile gibi gördüğünüz iş arkadaşlarınız, yakınlarınız, belki arkadaşlıklar da olabilir bu. Birinden bir destek görme veya birilerinden bir destek görme veya bu manevi enerji anlamında belki desteklendiğinizi, sevildiğinizi hissetmek. Hissedecek olmanız da sizi şu anda iş, eğitim, kariyer alanınızı biraz daha canlandıracak olabilir. Ya burada ama ben sizin direkt böyle bir şeye giriştiğinizi görmüyorum da arka planda bir plan, proje yaptığınızı görüyorum. Dediğim gibi bu mesela şey gibi düşünün. Bunu tamamen örnek vermek için söyleyeceğim. Sizin durumunuz tabii ki bambaşka olabilir. Yani bir iş açacaksınız bir yere. İşte e, iş açacağınız yerin mekanını seçmek, yerini seçmek, bölgesini seçmek, içinde kullanacağınız araçları, gereçleri seçmek, e, bir takım fizibilite çalışmaları yapmak. Sanki böyle bir aşamaya geçeceksiniz. Gerçekten belki bir proje üretecek olabilirsiniz. Gerçekten kendi işinizde bir vizyonunuz, bir hedefiniz var veya olacak olabilir. Varsa bile yakın gelecekte sizi hala tasarı içerisinde aşamasında görüyorum. Yani planlamalar yaparken, projeler yaparken, belki ön araştırmalar yaparken daha çok bu enerjilerde görüyorum. Eğitimse de gene kendinize uygun alanları biraz daha yakına inceleyecek olabilirsiniz veya bu alanlarla ilgili ne yapacağınız hakkında bir araştırma dönemi sizi bekliyor olabilir. Meslek sahibi olacak olanlar için. Ama kesinlikle pozitif bir desteklenme de görüyorum burada aynı zamanda. Ya geçmişinizden gelen beklemediğiniz bir insandan gerçekten manevi bir destek görebilirsiniz. Sizin yaşam enerjinizi yükseltebilir, kendinizi daha sevilesi bir insan gibi hissedebilirsiniz. Gerçekten sevildiğinizi hissedebilirsiniz ve bu sizin enerjinizi yükseltebilir veya bu aile ve çevre de olabilir dediğim gibi aynı zamanda. Buranın enerjisi evet ilk desteğe kıyasla gerçekten pozitif geldi diyebilirim. Evet, ikinci desteğe şimdi devam edelim. Bakalım sizin nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Sizi bekleyen gelişmeler nelerdir?
Değnek ası ya kesinlikle burada ya bir fikir buluyorsunuz ya size bir ilham geliyor. Ya zaten böyle bir şeyiniz var, bunu hayata geçireceksiniz. Hayata geçirecek bir alan bulacaksınız. Daha yoğun araştırmalar, geliştirmeler, planlar, projeler başlayacak dediğim gibi. Kılıç dokuzusu biraz uykusuz geceler geçirilebilir ama ben burada tatsız bir şey hissetmedim bakın. Belki gerçekten yoğun bir çalışma dönemine girecek olabilirsiniz ama bu böyle bedensel bir çalışmadan ziyade kafanızın içerisinde planlar kurmak, hayaller kurmak, tasarılar kurmak, bir takım konularda araştırmalar yapmak ve en son nihayetinde Kupa Kralı'yla bir şeyi son haline getirmek var burada. Bir hayaliniz varsa bunu son aşamaya getiriyorsunuz. Ee, yakın bir geçmişte gerçekten e, bir konuyla alakalı, işiniz, eğitiminizle alakalı size bir ilham geldi, bir fikir geldi veya bir şey hayata geçirmek istediyseniz bunu son haline artık getiriyorsunuz. Belki daha son aşamada değildi. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Veya çok uzun zamandır belki bir işiniz olsun, bir eğitim, kariyer hayatınız olsun istiyorsunuz ama yeteneklerinizi, isteğinizi, hevesinizin ne yönde olduğunu e, henüz keşfedememiş olabilirsiniz. Bununla alakalı bir keşif dönemi var. Yani bu desteğe çok fazla keşif, kaşif, merak etme, araştırma, geliştirme ağırlıklı bir deste diyebilirim gerçekten de. Çok tılsımların enerjisi gelmedi. Yani burada aşırı maddiyatçı, aşırı şu an para odaklı olmayabilir. Bu desteği seçenler daha çok hayatında gerçekten hayat vizyonu genişlesin, hayat perspektifi genişlesin, mevcut işini daha da geliştirsin, hayat görüşü artsın. İşiniz, iş, kendi işinizin sahibiyseniz işim daha vizyoner, daha tüm dünyaya hitap eden, daha böyle dünyaya, insanlara, kitlelere açık bir hale gelsin diyen biri olabilirsiniz. Veya böyle bir eğitim bölüm okumak istiyor olabilirsiniz. Veya kendi şu an eğitim esnasında kendinizi böyle bir noktaya getirmek istiyor olabilirsiniz. Yani daha çok burada hayatınızda bu anlamda yapacağınız değişimler gözüküyor ve yapmalısınız da zaten bu konuda önünüz açık gibi gözüküyor. Evet, bir şans zaten yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu konuda e, sistemsel desteklenmesi var. İkinci desteği seçenlerin benim hiç aklımda yoktu, geldim bu desteği seçtim, bunları dinledim diyorsanız da kesinlikle şu ara yakın gelecekte hayatınızda böyle bir ilham geliştirmek istiyorsanız, e, kendinizi biraz daha geliştirmek istiyorsanız, işinizi, eğitiminizi biraz daha vizyon katmak istiyorsanız da e, bunları bir değerlendirebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi enerjiler ve desteklemeniz bu anlamda oldukça açık gibi gözüküyor. Ama zaten hali hazırda bu uğraşları olanlar için son haline geldiğini ve tamamlandığını görüyorum buradaki e, tasarılarınızın ve veya planlarınızın. İkinci desteği için de söyleyeceklerim bu şekilde. Ve destek görebilirsiniz dediğim gibi yakın çevrenizden veya duygusal bağ kurduğunuz kişi ve kişilerden bir destek de görebilirsiniz. Duygusal olabilir bu daha çok. Çünkü burada pek maddiyat görmedim. Ee, belki duygusal manevi desteklenmelerin maddi hayatınıza dolaylı bir katkısı olma ihtimali var bu destede aynı zamanda. Ee, bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.